Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Photoshop C S altıda nasıl video küçük resim yapılır onu göstereceğim. Thumbnail deniyor galiba bunlara. Şu kulaklığı bir çıkarayım ya. Ay. Bayağıdır bu e, ders videoları gelmiyordu. En son bir ay önce Camtasia sekizde nasıl green screen yapılır onun videosu gelmişti. Şimdi biz buradan Photoshop'tan dosya yeni piksel genişlik bin iki yüz seksen bin iki yüz seksen yükseklikte yedi yüz yirmi yapıyoruz. Bunları ayarlamaya gerek yok. Yani bunlar bunları geçirin işte. Genişlik bin iki yüz seksen, yükseklik yedi yüz yirmi piksel. Açıyoruz iyi bir dosya. Eğer kendi bir arka planınız varsa Google'da falan buldunuz. Onu dosya açın açın. Yoksa eğer e, nerede o? Hı. Bir dakika. Burası mıydı? Evet. Şu fırça aracına geliyoruz. Yok, fırça aracı değil. Bir dakika ya, benim kafam karıştı. Hep bu. Ee, şurada degrade aracına geliyoruz. Burada üstteki renge tıklıyoruz. Eğer iki tane renk yapmak istiyorsanız böyle mesela biraz yeşil, şöyle göstereyim. Biraz yeşil, biraz mavi yapmak istiyorsanız bu renkten bunları seçebilirsiniz. Sonra buradan rengini ayarlayabilirsiniz. Tek renk yapmak istiyorsanız da mesela ne, ne renk yapalım? Ee, şöyle hmm, yeşil yapalım. Tamam. Şöyle tamamen yeşil yapmak için bunu böyle sürüklüyoruz. Mesela buralar beyaz. Şöyle hop sürükle sürükle sürükle. Ben böyle yapıyorum yani. Şimdi e, bir kendinize özel ya oyundan çektiğiniz fotoğraf ya da yine Google'dan bulduğunuz bir fotoğraf varsa onu dosyanı aç diyoruz. Şuna şey alalım. O fotoğraf zaten buraya geliyor. Şu gördüğünüz kısmı üstte. Evet, mesela diyelim ki ben yazdım işte C S G O ile ilgili resimlere baktım. Diyelim ki oyunu taşıdınız C S G O'dan, hop. Bu resmi böyle taşımak zaten. Resmi alıyoruz. Buradan şu katmanla resim seçilirken dönüştür ve tıklıyoruz ve resmin boyutunu istediğiniz gibi yapabiliriz. İstersek ters çevir. Ama şöyle şurada dursun bu resim. Şimdi <clears throat> şu B A M P N G var. Böyle çizgi romanlarda olan BAM diye böyle bir şeyler yazıyor yani işte o. Şunu şöyle alalım.
Biraz daha büyütelim. Buradan da büyütelim. Boy olarak da. Hatta dur bayağı bir büyütelim şunu. Heh, aynen bu iyi. Yazı için şuradaki T'ye, text'in T'sine tıklıyoruz. Ve üstten yazımızın şekline filan. Mesela ben ne yapayım? Bunu yapayım. Yazının boyutu şuranın yetmiş iki olsun. Yazının rengi de rengi beyaz olsun. Şöyle bakayım. Aa, renk burada gözükmüyor. Beyaz rengi burada gözükmüyor. O yüzden renk kırmızı olsun. Ama yetmiş iki çok küçük olmuş. Şöyle iki yüz yapalım. C S G O. Tamam. Ve bu resmi de yine dönüştür olduğu için şöyle. Bu arada bu resmi size buraya oynattığımda şuralarda şu izler kalıyor. Onlara böyle üstüne <laughs> geçerek götürebilirsiniz. Tam eğer tam simetrik olarak ayarlamak istiyorsanız yine dönüştürden ayarlayabilirsiniz. Ben ayarladım şimdi. Anahtarını tıklıyoruz. Ve sağ tarafta tek sayıyla tıklayalım. Ya gölge ya da kontur ben yapıyorum genellikle. Gölge de şöyle oluyor. Uzaklığını seçelim. Yayılma full. Boyut ve bu şekilde oluyor gölgede. Konturda ise onda farklı bir şeyle göstereyim. Mesela C S G O. Tamam. Buna da kontur ekleyelim. Hop. Bir dakika. C S G O'ya gel. Gölge değil. Kontur. Tamam. Buna kontur boyutunu da ayarlayabiliyoruz. İstersek rengini de filan da ayarlayabiliyoruz. Ben bu konturla şey arasındaki farkı tam anlayamadım. Hmm. Yani konturla gölgenin arasındaki farkı anlayamadım. <coughs> Pardon. İkisi aynı gibi. Şimdi şunu silelim ve tamam. Bu şekilde şöyle gayet basit bir şekilde. Hatta şunu da kapayalım. Ve gayet basit bir şekilde yapabilirsiniz. Hatta şöyle yazı da yazabilirsiniz. Mesela yüz elli olsun. Yazı rengi şöyle mavi olsun. Yani mavi gözükmüyor. O zaman koyu mavi olsun. Yazının rengini de şöyle yapalım.
Oyun taşımacılık. Bir dakika ya. Hı. Oyun taşımacılık. Ha, bu güzel değilmiş. Zaten çok büyük oldu bu. Şöyle yüz kırk dokuz yapalım. Yok, yüz yirmi yapalım. Hmm. Paparazzi olsun. Abi oyun. Şurada neden şu oluyor ya? Onu bir çözemedim. Nerede bizim renk? Ama neyse. Heh. Oyun taşımacılık. Yazınca olmuyor nedense. Hep böyle oluyor bende. Ama ikinci yazıda oluyor. İlk yazıda olmuyor da. Oyun taşma. Ben o yüzden direkt böyle ana renk hangisiydi? Bir dakika ben Allah Allah Allah. Dur şimdi. Yani oyun taşı. Yani Minion Pro, Minion Pro, Minion Pro. Onun yüzünden bayağı bir videodan dakika gitti ya. <clears throat> Minion Pro nerede? Heh. Minion Pro deyince oyun. Siz ayarlarsınız şeyini. Ee, rengini falan istediğiniz gibi. Ne yazdım ben? Bir dakika ya. Oyun taşım acılık. Okey. Şimdi bunu şöyle çekelim. Dönüştür de. Onu böyle biraz şey yapalım. Küçük ama büyük olsun. Evet, bu şekilde. Siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu kaydederken de dosya farklı kaydetten hmm, evet, J P E G olarak istediğiniz isimle kaydedebilirsiniz. C S G deyip şöyle kaydedelim. Bu arada buralar şu an size sansür gözüküyor çünkü e, benim ismimle dosyalar var orada. Onun için. Tamam, buraya kalite ayarlayabilirsiniz ama ben de hep sekiz yüksek oluyor. Aynı bu şekilde oluyor benim bütün thumbnail'larda. Yani hepsinde değil de şu son bir aydırlar falan. Evet, şimdi e, şu an buralar da sansürlüdür belki.
Bunu açalım. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde basit bir şekilde siz yapabilirsiniz. Hızlıca da yapabilirsiniz. Ee, çok iyi yaptığınızda. Bu kadar arkadaşlar bu video. Videoyu beğendiyseniz video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.